Meclisin yaptığı şey e, tamamen belirlenen bir usulü tamamlamaktır.
Aynen, tamamlayıcı işlem diyoruz buna.
Anayasal görevini, iç tüzük görevi görevine yerine getirdi. Şimdi muhalefet milletvekili arkadaşların bu tepkileri bence son derece kötü niyetli tepkiler. Bakın, iyi niyetli değil, samimi bulmuyorum, inandırıcı bulmuyorum. Neden bulmuyorum? Aynı kesim Merve Kavakçı'nın hakkı ihlal edildiğinde seçilmiş, meclise girmiş, yemin edecek gidip kürsüyü işgal ettiler.
Evet.
Dışarı dışarı diyerek e, bakınız en büyük
Evet.
Çifte standart.
hak ihlali oradadır.
Doğru.
Böyle bir tepki biz seküler kesimden, sol kesimden gördük mü? Görmedik.
Görmedim.
Dolayısıyla dünkü tepki bence öyle hukuk çalışma, hukuk, hukuki, insani bilmem demokratik tepki falan değildi. Dünkü tepki tamamen kendi düşüncelerinde olan bir milletvekilinin düşürülmesine karşı bence tarafgirane bir tavırdı. Eğer o zaman da aynı tepkiyi koysalardı, ha bugün de tamam diyecek. Çünkü ben de e, sizin gibi düşünüyorum. Yargıtay, Yargıtay Anayasa Mahkemesi'nin kararını uygulamalıydı.
Uygulamalıydı.
Zaten daha sonra yani burası Türkiye Cumhuriyeti, Berberoğlu konusunda, Gergerlioğlu
Gergerli.
Hmm.
konusunda vekillikleri düşürüldü, hapis yattılar.
Tek, evet.
Sonra çıktılar, tekrar vekil oldular. Hatta o hapis yattıkları dönemin maaşlarını da, evet, tazminatlarını da fazlasıyla aldılar. Yani hukuk yok, anayasa rafa kaldırıldı falan. Bu iddiaları ben siyasi iddia olarak görüyorum. Doğru, yargıdaki krizin asıl şeyidir, doğurduğu bir sonuçtur bu. Burada meclisin, meclis başkan vekilinin herhangi bir kusuru şeyi yoktur. Bu diğer arkadaşların, C H P'nin, Demin ve diğer diğer öteki arkadaşlar da muhalefet olduğu için aynı tavrı gösteriyorlar. Oysa burada meclisin yapması gereken önce o yargı krizini ortadan kaldıracak. Anayasa Mahkemesi'nin kararları da denetlenmeli bir şekilde. Buna bir çare bulunmalı. Ne bileyim, üniversiteler arası bir kurul mu olur, kurum mu olur? Böyle bir şey olmalı ki Yargıtay mı haklıydı, Anayasa Mahkemesi mi haklı mıydı? Haklıydı. Bu ortaya çıkıversin. Dolayısıyla iki olay birbirinden ayrıştırmak gerekir. Toplumsal tepki derken de Oral Bey'e katılmıyorum orada. Toplumun tepkisi yok burada. Bu seküler kesimin Can Atalay'ı koruma tepkisi vardır. Hak hukuk konusunda biz de aynı düşünürüz, ayrı bir konu. Ama ortada, ortada bir mevzuat var. Mevzuatın doğurduğu bir e, kriz var. Bu kriz yargı krizidir. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin krizi değildir. Türkiye Millet Meclisi'nin buradaki kusuru bu krizi ortadan kaldıracak yasal ya da anayasal düzenleme yapmamış olmasıdır ki bu da bize mutlak surette yeni ve sivil bir anayasanın
Ders olsun. Anayasa.
Gerekli.
yapılması gerektiğini hatırlatır.